Arkadaşlar merhaba. Umarım sağlıkla, güzellikle geçen günlerden birisinde izliyorsunuzdur bizi.
Herkese merhaba.
Bugün herkesin sevdiği, hemen hemen herkesin sevdiği bir lezzetten bahsedeceğim. Kısır tarifi vereceğim size. Ama bunu Demet Akalın'a ithaf ediyoruz. Demet ablayı biz nereden tanıyoruz?
Biz Zeynep'le çok küçüktük. O zaman tabii ki biz çocukluk arkadaşıyız. Böyle bir lisede, ay pardon lise demişim, ilkokulda bizi bir kültür turuna götürmüşlerdi. Kültür turu Bursa'daydı. İşte camilerine, müzelerine falan götürüyorlardı. Biz de tabii ki hemen Zeynep'le biz de gidelim, ne olur ne olur biz de gidelim. Biz de atladık ve gittik o geziye. O gezide Bursa'da dolaşırken, İlkokulda derken böyle 8. sınıf falanız, yani tam böyle genç ergenlik döneminde falanız. Biz orada giderken böyle kendi aramızda gruptan ayrılmışız farkında olmadan. Kendi aramızda şakalaşıyoruz, oradan oraya zıplıyoruz, oradan buraya zıplıyoruz. Bu arada ikimizde de hiperaktivite var, onu da söylemiş olayım. O yüzden böyle bir türlü yerimize duramıyoruz. Arkadan birisi geldi, sırtımıza şöyle yaptı. Bir parmağıyla böyle bana, bir parmağıyla Zeyno'ya. Pardon dedi, siz kimsiniz ya? Ben 10 dakikadır sizi izliyorum ve bayıldım enerjinize. Bu nasıl bir enerjidir ya dedi. Aa, bir de bakalım kimi görelim. O zamanlar tabii küçüğüz ama takip ediyoruz. O zaman hangi şarkıları vardı? Demet Akalın'ın çok ünlü şarkıları vardı. Biz de böyle onları sürekli söylerdik. Böyle başımıza bir şeyler takar, onun taklidini yapardık falan. Öyle bir yaşımızdayız. Tam ergenlikteyiz. Aa, bir baktık Demet Akalın'mış bizi dürten. Hemen böyle inanmıyorum Demet Akalın. Böyle bir sarıldık, bir öptük. Ben dedi size bayıldım. Sizi klibimde oynatmak istiyorum dedi. Zaten ufak bir oynamışlığımız var bir klibinde ama şarkıyı tam olarak hatırlamıyorum. Geçmiş gün biz orada bir klibinde oynamıştık. Arkada böyle dans ediyoruz, şakalaşıyoruz. Oradan oraya böyle amut hareketleri falan yapıyoruz. Böyle şpagat açıyoruz. <laughs> Öyle hareketlerimiz var. Bu da bizim için bir anı olarak kaldı.
Bizim Demet ablayla olan bağımız çok farklı bir boyutta. Biz onu hem çok seviyoruz hem çok doğal buluyoruz. Sevdiğini gökyüzüne çıkarması bir yana, yerdiğini yerin dibine koymasıyla da seviyoruz yani. Onun böyle bir enerjisi var. Yani seven kişi asla kopamıyor. Kopan kişi onun dünyasına tekrardan girmeye çalışıyor. Ama zamanı gelmişken bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Biz yaklaşık Demet ablayla tanıştığımızın 4. senesi falan. Demet abla benim doğum günümde hem bana hem Cansu'ya bir hediye aldı. Ne?
Evet. Genelde akla gelen o hediyeyi herkes biliyor. Saat. Bir de bizim kahramanımızın kendisi olduğunu bildiği için saatin üzerine kendi resmini yaptırmış da hediyeye de veriyor. Ben de çok sevdim hediyeyi. Sürekli kolumda ama Cansu'nun bilekleri biraz kalın olduğu için yazık kız takamadı. Demet ablanın dikkatini çekmiş. Bir gün beni aradı bu konu için Demet abla. Dedi ki Zeynep dedi hani Cansu hediyemi mi beğenmedi? Niye hiç takmıyor? Ben niye hiç görmüyorum? Ben durumu izah ettim. Dedim ki işte dedi. Demet abla dedim gerçeği söylemek gerekirse <laughs> Cansu'nun bilekleri çok kalın. <laughs> O ondan dolayı takamıyor dedi. Dur sen dedi, bunu bana söyleyebilir. Ben o kadar yakınım. <laughs> Ona bir hayat dersi vereceğim dedi. Cansu'nun <laughs> saatini geri istedi. Cansu dedi, benim dedi hiçbir zaman dedi gözümde olmaz dedi hediye. Ama dedi bu sana dedi hayat dersi olsun dedi. O saati bana vereceksin dedi. Cansu verdi ama çok bozuldu yani.
Anımız oldu. Bu örgüyü de biz de küçükken oracıkta hemen böyle Bursa'da sahil kenarında o yapmıştı. O yüzden bu örgüyü yaptığım zaman zaten şu an Zeyno video görünce diyecek ki ay inanmıyorum bu örgü diye hemen duygusallaşacak. Gözleri dolacak. Dudağı düşecek falan böyle. Ona çok güzel hatıralar anlatacak.
Bu arada şunu da göstermeliyim.
O da köz patlıcan salatası. Demet abla özellikle çok sever. Ben bugün ondan yaptım ve ona ithaf ediyorum. Evet, bugün köz patlıcan salatasını yapıyoruz. Bu dolapta daha önce yani yazın patlıcanı közleyip bu şekilde dolaba atmıştık. Açılmasını bekledik. Gerekli olan malzemelerimizle bir tutam maydanoz, biraz yeşil soğan, sarımsak bugünlerde özellikle çok tüketmek gerekiyor bağışıklık sistemi güçlendiği için ve kuru soğan. Bunları doğrayacağım. Üzerine biraz baharat, biraz nar ekşisi ve biraz zeytinyağıyla harika bir salata olacak. Gelin şimdi yapım aşamalarına bakalım. Böyle ince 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 doğru patlıcan var. Şurada yeşil soğan var. Şurada kuru soğanlar. Şurada maydanoz ve şu aralara da küçük küçük sarımsak doğradım. Aslında ezebilirdim sarımsağı havanda ama hani istemeyen çıkarsın sarımsak içinden diye öyle bir şeyler yaptım. Şimdi bunların hepsini baharatını, yağını atıp karıştıracağım. Zeytinyağı döktüm, karabiber döktüm. Biraz limon. Sonra kuru nane. Şimdi şöyle biraz tuz attım. Şimdi karıştırma vakti. Ve bu muhteşem salatayı şöyle sağdan soldan gördüğünüz gibi nefis bir salata oldu. Yaz salatası.
Biraz bahsedelim. Kısır tarifine geçiyoruz. Evet, hazırsanız bugün hep birlikte kısır yapıyoruz. Önce bulgurları birazcık ıslatalım. Ağzı kapalı bir şekilde dinlenirken biz yeşillikleri hazırlayalım. Bol nanemiz var. Nane ve yeşil soğan koyacağım. Evde bu kadar yeşillik var bugün.
Soğanları da hazırladık. Bulgurumuz güzelce şişti. Sıcakken içerisine bir sarımsak koyuyorum. Aromasını alsın diye azıcık kimyon. Bol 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 isot koyacağım. Biraz da pul biber ve tuz. Ev yapımı salça. Bunu Cansu'nun annesi vermişti. Şimdi biraz onu ve biber salçasını koyuyorum. Çoğu insan koymuyor ama ben biraz da domates koymayı tercih ediyorum. Evet. Şimdi bol bol nar ekşisi ve zeytinyağı koymak istiyorum. Çünkü gerçekten lezzet katıyor. Bunlar da doğal hayattan geldi bize. Teşekkür ediyoruz. Şimdi kullanıyorum ürünlerinizi. Çok da memnunum. Biraz nar ekşisi. Limon. Ama tuz çok koymayı düşünmüyorum. Salça tuzlu olduğu için yeterli gibi geldi. Afiyet olsun.
Bu arada köz patlıcan salatasını inanın o kadar harika olmuş ki bir tadına baktığımı biliyorum. Sofraya koyduğum an bitti. O kadar <laughs> harika oldu. Hani diyorum ki eğer Demet abla bize misafirliğe falan gelseydi yiyemezmiş zaten. Çünkü evdekiler o kadar beğendiler ki dakikalık ettiler. Siz de deneyin. Siz de çok seveceksiniz. Bay bay.
Arkadaşlar kısır mükemmeldi. Sanırım sadece ben yedim. Aramızda kalsın.